Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda Avid Carp Screen House RT modeli çadırımızı birazdan kuracağız. Öncelikle çadırın içeriğinden bahsedeyim arkadaşlar. Hemen çantamızı açıyoruz. Şöyle önceden koymuş olduğum bir adet çekici var burada. Şöyle çadırımızı kılıfından çıkaralım. Bu arkadaşlar çadırımızın alt tentesi. Onu da bir açalım. Kazıkları zarar görmemesi için içine koydum arkadaşlar. Tam ortasına koydum kazıkları. Şöyle bu çadırımız. Burada arkadaşlar çadırımızın iskeletinin oluşturduğu çubuk demirler var. Şöyle göstereyim bu çubuk demirleri size. Buradaki poşette de 3 adet gerdirme ipimiz var. Ön tente için 15 adet de sabitlemek için çubuk demirimiz var arkadaşlar. Çadırımız bu. Bu çadırımız. Bu da çadırımızın alt tentesi. Evet arkadaşlar, şimdi çadırımızı kurabiliriz. Öncelikle ben şu çubuklardan bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle çubuklarımızı bir açalım. Sabitlemek için olan çubuklarımız var arkadaşlar burada. Şu fiber olanlar kubbe için 2 adet. Bunları hemen birleştiriyorum. Şu bir, şu da 2. Güzel yapmışlar arkadaşlar. Malzemesi gerçekten güvenç veriyor. Şimdi ana çubuklarımızı sabitleyelim. Bunlar arkadaşlar metalden yapılmış. İçlerinde çelik tel var. Esnek bir şekilde. 4 tane de böyle çubuklarımız var. Bunları da hemen oturtturduk. Son olarak da sundurma için arkadaşlar 3 tane çubuk demirimiz var. Bunların ucunda pimler var. Bunları da şöyle ayrı koyalım. Bunları en son takacağız. Bunlar da yine aynı metal. Metalden yapılmış.
Görmüş olduğunuz gibi çubuklarımızı hazırladık arkadaşlar. Şimdi ise çadırımızın alt tentesini serebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi alt tentemizi hemen seriyorum yere. Şöyle. Evet arkadaşlar, alt tentemizi görmüş olduğunuz gibi serdik. Niye ilk başta alt tentemizi serdik? Çadırımızı direkt yerden kurduğumuz zaman içindeki sineklikleri arkadaşlar pislikler yapışıyor. O yüzden başta bu alt tentemizi seriyoruz. Daha sonrasında çadırı üstüne atıyoruz. O şekilde kurmaya başlıyoruz. Şimdi hemen çadırımızı alıp kuralım. Çadırımız bu şekilde. Hemen seriyorum. Şöyle bakalım. Camı arkadaşlar bu tarafa getireceğim. Bakalım neredeymiş arka cam. Evet. Tam da tahmin ettiğim gibi. Arka cam burada arkadaşlar. Çadırımızın yönü doğru. Şimdi şu kubbeyi düzeltiyorum başta. Evet arkadaşlar, çadırımızı serdik. Şimdi ise kubbeyi oluşturmaya başlayabiliriz. Şimdi hemen şöyle geçiriyorum birinci çubuğumuzu. Buradan geçirdik. Şimdi ikinci çubuğumuzu da geçirelim. Bunu da şu yukarıda ip var arkadaşlar. Buradaki ipten de geçiriyorum arkadaşlar yukarıdaki olanı. Ve devam ettiriyorum.
Evet. Burada arkadaşlar düz olan değil de tırtıklı olan tarafı bu fiber üst kubbe için fiber çubuğa takıyoruz. Yine aynı şekilde burayı da tırtıklı yeri takıyoruz. Şimdi ilk başta üst tarafı hemen gerdirip bunu da buraya takalım. Son çubuğumuzu da yerine taktıktan sonra hemen diğer ana çubukları alıyorum arkadaşlar. Şu birincisi, buradan kaldırabiliriz. İkinci ana çubuğumuzu geçirelim. Evet, burada bir tane pim var arkadaşlar. Bu pimden çubuğun içine sokacağız bu pimi. Biraz zor olacak ama evet, şöyle. Birinci pimimiz hazır. Hemen şurada tırnakları geçiriyorum. Burada da bir tırnak. Evet. İkinci çubuğumuzu da takalım hemen. Yine aynı şekilde pimi takıyorum. Evet. İkinci çubuğumuz da hazır. Dördüncü çubuğumuzu da takıyoruz. Şimdi arkadaşlar çadırı bir düzeltelim. Evet. Çadırımızı arkadaşlar konumlandırıyoruz istediğimiz gibi. Gergin olması her zaman için iyidir. Çubuklarını çakacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çadırımızı kurduk. Şimdi ise çubuklarını çakıp kurulumuna devam edeceğiz. 15 adet çubuğumuz var demiştik çakmak için. İlk başta burayı biraz gerdirip buradan çakıyorum. Birinci çubuğumuz hazır. Şöyle 3 tane alalım elimize. Şöyle tekrar gerdiriyorum. Hop. Bunu da çakıyoruz arkadaşlar. Çubukları sağlam çakmanız önemli. Çünkü rüzgarda arkadaşlar çadırı ayakta tutan şey çubuklardır. O yüzden olabildiğince dikkatli ve sağlam yerlere çakmaya çalışın.
Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi çubuklarımızı çaktık. İlave olarak buralara da çubuklar çakılıyor. Fakat ben şimdilik çakmayacağım arkadaşlar. Gerek yok. Şimdi ön tentemizi bir açalım. Evet, şöyle fermuarlı arkadaşlar. Şimdi istersek bunu katlayıp arkadaşlar bu şekilde kapatabiliyoruz bunu. Şimdi biz bunu gölgelik yapacağımız için açık bırakıyorum. Şimdi ön sundurma alanı için iplerimizi çıkardık. Şöyle alt tarafı olacak. Burada bir göz oluşuyor. Hemen çubuğumuzu alıyoruz. Şuradaki kuş gözüne takıyoruz. Ve daha sonrasında şu ipimizi şuradan geçirip sundurmayı gerdiriyoruz. İkinciyi takalım. Şunu alalım. Bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi ise ortayı gerdirelim. Şöyle. Şöyle gerdiriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sundurma alanını oluşturduk. Sundurma alanı arkadaşlar isterseniz sol cepheye, isterseniz sağ cepheye, isterseniz de ön tarafa, yani 3 farklı yere ayarlanabiliyor. Güneşin yönüne göre, ya artık güneş nereden vuruyorsa ona göre kendi gölgeliğinizi ayarlarsınız. Gerçekten güzel bir tasarım olmuş. Şimdi sinekliğini açalım arkadaşlar. Yine aynı şekilde 3 cephesinde de sineklik var. Evet, sinekliğimizi açtıktan sonra şöyle biraz içeri doğru katlıyoruz ve yuvarlamaya başlıyoruz yukarı doğru. Yukarıda arkadaşlar ipler var. İplerle bunu sabitliyoruz.
Yükseklik 2.70 arkadaşlar şurası. En yüksek alan 2.70. Şuradan geçerken gayet güzel, herhangi bir sıkıntı yok. Rahat bir şekilde geçebiliyorum kafamı eğmeden. Yine yan taraflarında sineklikler var. İki tane demiştik. Diğer çadırın dış kumaşı da aynı bu şekilde açılıyor.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çadırımızı da topladık. Gerçekten biraz yoruldum. Haftaya Cuma günü saat 6'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.